Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Kasımpaşa ve Trabzonspor'umuzun maçı var arkadaşlar. Bugün arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Trabzonspor'umuzun maçı var. Bugün, bugün arkadaşlar neydi? Mayıs'ın beşi Trabzonspor'umuzun maçı var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar maçtaki videolara gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz arkadaşlar. Arkadaşlar maçtaki videoları açacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Böyle videolar için video arkadaşlar beğenelim. Böyle arkadaşlar maçtaki videoları da atacağım. Oyun arkadaşlar videoları da atacağız. Maç videoları, oyun videoları böyle arkadaşlar atacağız. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar arkadaşlar gelecek. Ben videolar için videomuzu beğenelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hadi geçin arkadaşlar maçtaki videomuza. Başarılar Trabzonspor, vurdun gol olsun. Hadi Trabzonspor. Bir de arkadaşlar, bir de arkadaşlar Uğurcan Çakır'ımız yok. Kalede Taha Tepe var. Uğurcan Çakır sakatlanmış arkadaşlar. Maç arkadaşlar kazanmak istiyoruz. Uğurcan Çakır da yok. Biraz maç zor kazanmak. Berabere kalırız, kazanırız da. İkisi de arkadaşlar olma şansı var bugün maçta arkadaşlar. Kazanmak istiyoruz. Yenemesek iyidir. Berabere kalsak iyi. Başarılar Trabzonspor.
Mücadele başladı Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda.
Benuanes. Sıyrıldı Benuanes Zubkov'dan. Şık bir dokunuş geldi Da Costa'dan. Kevin Rodriguez yükseltti sağ tarafa. Mamadou Fall aldı topu. Hemen oynadı Hajradinovic'le. Haris Hajradinovic kaleyi gördü, vurdu. Taha kurtarıyor. Ardından da Batagov'un müdahalesiyle top dışarıda, korner. Zubkov çevirmeyi başardı. Kevin Rodriguez yerde. Evet, avantaja bıraktığını şimdi belirtti Da Costa. Çalımı atınca Halil Umut Meler. Sağ kanat. Şimdi şut ve top ağlarda gol. Aytaç. Kasımpaşa golü buluyor. Sekerek giden top Trabzonspor ağlarıyla buluştu.
Sen bunu nasıl attın kendi kalene be? Kendi kalene atıyor bir de.
Kasımpaşa on sekizinci dakikada bir sıfır öne geçti değerli izleyiciler.
Kendi kalesine atıyor be. Nasıl atıyorsun kendi kalene?
Aytaç'ın vuruşu Batagov'a çarpan top ağlara gitti.
Nasıl? Nasıl atıyorsun sen kendi kalene nasıl atıyorsun?
Danilo Sikan sarı kartı gördü Halil Umut Meler'den. Okay yükseltti şimdi Yasin. Aytaç şık bir dokunuşla Da Costa'ya. Da Costa'nın pasında Rodriguez. Kevin Rodriguez ortayı yaptı. Da Costa indirdi. Aytaç ayağının altından kaçırdı. Gerilerden gelen Espinoza vurdu. Batagov'a çarptı, dışarı gitti korner. Bu kez Batagov'a çarpıp dışarı gitti top. Cafu'nun ortası geldi. Kafa vuruşu Taha çizgiden çıkarttı. Da Costa tamamladı. Bu arada bayrak havada. Bir offside kararı var. Halil Umut Meler yardımcı hakem biraz bekliyor, düşünüyor ve bayrağını kaldırıyor. Hajradinovic'in uzun topu savunma arkasına Benuanes sarktı. Taha çıktı, kalesini boşalttı. Benuanes'in pası. Aytaç ve kale önünde çok kritik bir müdahale geliyor.
Aferin Mustafa be.
Mustafa Eskihellaç.
Çok güzelsin Mustafa be. Fırtına gibi.
Cafu vurdu.
Fırtına gibi.
Batagov'dan döndü top.
Bu. Şimdi arkadaşlar maç ikinci yarı oldu arkadaşlar. Birinci yarı oldu. Birazdan arkadaşlar ikinci yarı başlayacak. Bir tane arkadaşlar Trabzon'u Trabzonspor'da bir tane oyuncu var yani Mustafa Mamut. Oyuncu arkadaşlar çok güzel, hızlı koşuyor. Harika. Geçen maçta çok güzel oynadı valla. Bugün de bugün de kaleden golüyle kurtardı. Bacan'la beraber arkadaşlar. Çok güzel valla Mustafa. Mustafa iyi ki Mustafa şeyi almışız inşallah. İyi ki almışız. Birazdan arkadaşlar ikinci yarı başlayacak. Birazdan arkadaşlar ikinci yarımıza geçeceğiz arkadaşlar.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Birazdan arkadaşlar ikinci yarımız başlayacak zaten birazdan. Aha arkadaşlar alın. Maça geliyorlar oyuncular. Şimdi arkadaşlar ikinci, ikinci yarımız başlayacak. Hadi bakayım. bir sıfır geriye düştük. Bir gol atmamız lazım. Maçı bir bir. bir bir bitecek. Kazanmak istiyoruz. İkisinden birisi olacak bugün inşallah.
Şimdi Banza. Banza topa sahip olmaya çalıştı. Faulüne maruz kalıyor Piatkowski'nin. Serbest vuruş kullanacak Trabzonspor. Lundstram yükseltti şimdi Nwakaeme'ye. Yumuşacık bir kontrol geldi Nwakaeme'den. Attı çalımı, sıyrıldı Espinoza'dan. Döndü sağ tarafa. Danilo Sikan düzeltti. Yerden vurdu, mükemmel attı.
Gol, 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 gol.
Süper bir gol attı Danilo Sikan.
Harika gol. Sikan. Harika gol attı lan Sikan.
Yerden çok düzgün vurdu.
Çok çok güzel gol attı.
Köşeyi buldu Ukraynalı. Skora bir birlik beraberliği getirdi.
Çok güzel gol attı Sikan. Çok güzel gol. Harika. Süper var. Çok güzel. Süper gol attık gol. Süper gol. Harika gol.
Hajradinovic Da Costa'yı düşündü. İyi bir top attı. Da Costa ceza sahası. Benones arka direkte bekledi. Ters bir vuruş Okay'dan. Neredeyse kendi kalesine atıyordu topu Okay. Kalenin hemen üzerinden dışarı gitti top. Espinoza karşıladı o topu. Hajradinovic şimdi aldı. Hajradinovic iyi kontrol. Gol pozisyonu dışarı attı topu. Mamadou Fall. Müthiş bir pozisyon kaçırıyor Kasımpaşa. Mamadou Fall. Benones Rodriguez'e. Rodriguez ortayı yaptı. Da Costa vurdu. Top direğin yanından dışarı gitti. Son anda Taha'nın hamlesi var. Müdahalesi var topa.
Aferin Taha. Aferin Taha.
Da Costa aldı topu şimdi. Da Costa bıraktı Hajradinovic. Sokuluyor ceza sahasına. Sol tarafa döndü. Şut kaleci Taha. Dönen top Hajradinovic dışarı attı. Elle oynama itirazı var Kasımpaşalı oyuncular.
Aferin.
Penaltı bekliyorlar. Aytaç'ın şutu sonrası Taha'dan dönen top. Burada elle oynama itirazları var Kasımpaşalı oyuncuların. Batista Mendy. Şimdi Nwakaeme. Tekrar Mendy. Mendy Nwakaeme'yi düşündü. Piatkowski ızga geçti. Enis araya girmeye çalıştı. Top dışarıda, korner.
Kızımın.
Batista Mendy.
Var mı?
Arkasına atıyor topu Mustafa Eskihellaç'ın. Bu arada Wink sarı kart gördü değerli izleyiciler. Az önceki mücadele sonrası az önceki mücadele sonrası Çam yükseltti ceza sahasına doğru. Okay indirdi. Batakov kafayı vurdu. Banza dokundu.
Gol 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 gol.
Gol! Simon Banza!
Süper Manza.
doksanıncı dakika. Trabzonspor öne geçiyor.
Gol gol.
Evet, offside kararı geldi. Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı incelemenin ardından.
Nasıl gol değil be? Nasıl gol değil?
Şimdi Rodriguez. doksan artı dört. Orta geldi ceza sahası için. Kafa. Taha. Taha alamadı. Kale boş. Aytaç. Aytaç şut pozisyonu arıyor. Aytaç vurdu attı. Hayır diyor hakem. Yine offside. Yine offside. Ve maçı bitiriyor Halil Umut Meler değerli izleyiciler. Kasımpaşa bir, Trabzonspor bir maçın sonucu.
Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar maçtaki videolar için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar arkadaşlar atacağız. Maçta arkadaşlar bir bir bitti. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri, bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar maç videolar için video arkadaşlar beğenelim. Kanalımıza, kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bugün arkadaşlar beraber kaldık. Adam da arkadaşlar kendi kale, kendi, kendi kalesine attı arkadaşlar. Gol. Böyle arkadaşlar. bir bir bitti. Böyle arkadaşlar. Çok güzel oynadık böyle arkadaşlar oldu. Keşke yenseydik, berabere kaldık. Uğurcan Çakır olsaydı yenerek de böyle arkadaşlar oldu. Böyle arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri, bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Bay bay.